Uzun süre sonra yayın. Evet, Skibidi Toilet, bugün Skibidi Toilet yayını yapacağız ve başlamadan önce bir Speakerman emojilerimizi atalım.
Freddy Fazbear's Pizza'daki
Speakerman emojilerimizi atalım hızlıca. And the pleasure. Ne oluyor lan? Uzun süre sonra yayın. Speakerman emojilerimizi atalım hızlıca. Bir hafta sonra ilk yayın. Hemen Speakerman emojilerimizi atalım abi. Bugün Skibidi Toilet'te 3 tane animasyon izleyeceğiz ve Skibidi Toilet 79 hakkında konuşacağız. 79 Part 2 hakkında. Hoş geldiniz. And the pleasure nothing. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tamam. Tatil değilmişim la. Tatil vlogunu biraz erteledim bu arada arkadaşlar. Tatil vlogu Cuma gelecek. Aynen. Cuma gelecek sanırım. Tatil vlogu Cuma gelecek. Hiç montajlamadım ama bir onun montajı kaldı şu an. Bugün dediğim gibi Skibidi 79 Part 2'nin çıkışı tarihi hakkında konuşacağız ve bunun dışında da 3 tane animasyonumuz var. Birisi Titan üçlüsünün 77 Part 4'te olduğu, yani Juggernaut'ın içinden geçtiği. Bir tanesi Titan T-Man'in bu Watchmen of the Doom'a dönüşmeden önce o sırada 77. bölümde kaçabildiği senaryo. Biri de Titan Kameraman'ın geliştirilmiş Titan Kameraman'ın 79 Part 1'de geldiği senaryo. Hepsine bakacağız. Gizli moda geçen adam 11 TL bağış atmış. Bunun öncesinde bir daha bağış atmıştı sanırım. Hocam hoş geldin. Öncelikle aklıma garip bir soru takıldı. 78 bölümde Large T-Man Astro'nun kafasını fırlatınca patlıyordu. Bunu sen biliyor musun? Onların kafaları parazit. Ya bilmiyorum <laughs> yani spesifik bir şey var mı ama yani mantıken tutup tutup bir anda fırlatınca patlaması normal. Onların kafalarını ezmek lazım. Yani Astro'ların, çünkü şeyler parazitler onlar. Yaramaz önceki atılan bağışlara bakıyorum, bir 6 euro gelmiş Yaramaz Çocuk Mustafa'dan. Javel PD Exe Exe seri bir şeyler demiş, anlamadım ama. Sonra Alex Hirsch diye birinden 11 TL gelmiş. Yayının öncesinde sanırım. Teşekkürler bağışlarınız için. Şimdik. Chat. Ne oluyor? <laughs> Müzik değişti bir anda. Şimdi şöyle. Öncelikle 79 Part 2 mevzusunu halledelim. Ondan sonra bahsettiğim animasyonu izleyelim. Bayağıdır da yayın açmıyorum. Tatil dedim. Tatil vlogundan birkaç video, bir tane video göstereyim size tatil vlogundan 79 Part 2 anlatmadan önce. Göstereyim mi chat? Göstereyim mi vlog'dan bir tane? Yani montaj falan hiçbir şey yapmadım. Dur bir saniye, rastgele bir tane kayıt açtım. Daha iyisi var mı? Daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi.
Aa, bu ne? Sesler bir garip. Watchman of the Doom iyi olmuş, teşekkür ederim. Bakıyorum şu anda, göstereyim arkadaşlar. Bir tane güzel bir şey bulayım. Adamsın demiş.
Büyük bir aile toplantısı.
Yayında CMSMX Official 2 editti. O ne olduğunu bilmiyorum. Teşekkür ederim. Tionix. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, yüzdüğüm havuza atladığım bir şey göstereceğim size. <laughs> Dur. Aha. Oh my god. Kaslarımı gördünüz mü arkadaşlar? Kaslarımı. Bakın atlıyorum. Kaslara bak. Kaslara bak. Atla artık dostum. Ha. Bak. <laughs> Atlayışa bak. Sanki kendini bırakıyor. Böyle bir şey yok ya. Adam kendini kaldıramıyor abi. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Cuma günü izlersiniz arkadaşlar vlogu. Daha bir şey montajlamadım. Videonun konusu ne? O videonun konusu tatil vlogu da. Neyse tamam, onu atacağım. Cuma günü atacağım. Okey. Fena yanmışım. Böyle şu an mı? Ya bu görüntüye bakarak mı? Kameram ekstra koyu gösteriyor ama o doğrudur. Yandım birazcık. Birazcık. Zaten benim tenim biraz daha şey, adı ne? Esmer değil de esmer gibi, buğday gibi. Tamam, şimdi 79 part 2 arkadaşlar. 79 part 2 <laughs> ne bir short sızıntısı geldi, ne bir şey geldi. YouTube'a CSMYX. Abi o ne? Sen ne kodluyorsun? CSMYX. Ha. Edit mi edit mi? Tamam. Teşekkür ederim başlayıcı kesin bereket dostum. Ben baktım. Şöyle 79 Part 2'nin ne bir shorts trailer'ı ne bir şey. Titan Team bir konuşabilir miyim artık sürekli bağış. <laughs> Teşekkür ederim bağışlı Titan Team 67. Bu şey işte yani şu an Temmuz'un ikisindeyiz. Haziran'ın dedim 30'unda 30'unda bir şeyler gelir. Bir sızıntı. Ne sızıntı geldi? Ne bir short sızıntısı geldi. Hiçbir şey gelmedi. Bence size bir şey söyleyeyim. Bu ayın içinde full episode gelmeyecek bence, <laughs> ben size söyleyeyim. Yani 79 Part 2 siz düşünün. Ortalarında falan gelecek herhalde 79 Part 2. Bilmiyorum. Yani hiçbir duyurusu yok. Bu bölüm ne durum şu an hiçbir bilgimiz yok. Hani ama bilirsiniz yuukrp böyle bir yayın yaptıysa, böyle bir video çektiyse ertesi gün bir sızıntı bir şey gelir. Belki o olur, bilmiyorum. Ama dediğim gibi hala bir sızıntı, hiçbir şey yok. Ama yakın bir zamanda alabiliriz. Ben hala onuna kadar umutluyum ama onuna kadar ben bölümün geleceğini düşünüyordum. Onuna kadar bence bir sızıntı alırız.
Bence bir görüntü, bir sızıntı, bir şey alırız onunla kadar. Yani 8 gün içinde. Çok umutsuzum Skibidi 79 Part 2'nin çıkması şeyinde. Yani 79 Part 1'den daha kısa olacak ama daha uzun sürede çıkıyor. Böyle bir şey olamaz. DaFuq'un hiçbir yaşama belirtisi de yok. Ne oldu ne bitti bilmiyoruz. Stick'ten falan öğrenebiliriz. Onda da hiç bilgi yok. İBO'da da hiçbir bilgi yok. Yani yayın mayını açtık. Bence bu ay gelmeyecek. Ya bence bu ay bana da öyle geliyor biliyor musun? Ayın sonuna doğru belki. Bilmiyoruz. Hep beraber bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani şu anda bir bilgi, bir şeyimiz yok da Fall yaşıyor mu yaşamıyor mu hiçbir şey, hiçbir bilgimiz yok. Ama şunu biliyoruz ki kardeşim, bak şimdi 79 part 1 değil, 74 77 part 4'te Titan Trio, yani Titan üçlüsü olsaydı ne olurdu hocam? 10 dakikalık animation, let's go. Let's go. Bakalım ne olurmuş. 10 dakikada yapmazsın kardeşim animasyonu. Abartmış. Oo, elim soyuldu. Aha. Kral alt yazı olsa güzel olurmuş ya. Bu sefer kaçamayacaksın. Göreceğiz. Aha. Aha. Oo. Oo. Titan T-Man'le şu an Juggernaut kapışıyor ama bu kapışmada Titan üçlüsü olsaydı ne olurdu? Jukuls'tan izliyoruz bu arada. Aha. <laughs> Titan kameraman da geldi. Juggernaut içinden geçer bence bu üçlü. Bence bu üçlü Juggernaut'un içinden geçer. Şimdi Titan Speakerman de gelecek çünkü. Ses iyidir inşallah arkadaşlar. Ben yeni kulaklığa geçmiş anlayamıyorum. Aa, Titan Speakerman de geldi. Ama gelişmiş halleri değil. Normal G-Man'le kapıştıkları bölüm vardı. Oradaki halleriyle şu an kapışıyorlar. Oha, yapıştırdı. Helal lan Titan kameraman. Oha, Titan Speakerman de saldırdı. Bu Juggernaut içinden geçecekler, ben size söyleyeyim. Ne oldu lan? Yine iyi dayanıyor bu arada. Oo. Onu ona geri attığımız iyi oldu abi. Ama bir işe yaramadı işte. Hayır, onu alıp sana atar. İşte. Ya abi Titan T-Man bilmiyor mu bu işi? Oo. Helal lan Titan kameraman da. Titan kameramana yazık oldu biraz. Sen küfür etti burada. Aha, Juggernaut ne oluyor lan dedi, şaşırdı bir. Aa, televizyonları yok. Oğlum hiçbir şey olmuyor Juggernaut'a. Üçlü içinden geçer dedik ama. Titan Speakerman bir şey yap. Aa. Kral geldi. <clears throat> Oğlum Titan T-Man'e yardım etsenize. Abi Juggernaut'taki hıza bak. Speakerman'in içinden geçebilmesi lazım ya bu halde bile. Sonuçta Astro'ların zayıf yanı onlar diyeceğim ama. Aha, ikisini birden attı bu sefer de. Abi ne oluyor şu an? Ölme zamanı. Juggernaut'un bu gücü ne abi böyle? Aha. O neydi? Silahını çaldı. <laughs> Helal lan sen kameraman. Aha. Hayır. Oo. Saldırı ışın Titan Speakerman'e girdi. Yani Titan Speakerman'e geldi. Oğlum yok oldu. Bayağı hasar oldu. Ya Titan T-Man şu ışınlar bir işe yaramıyor. Ben her yerdeyim ama senin gözlerin için değil. Aa, Titan kameramanla T-Man ikili saldırıyorlar. Olan Speakerman oldu ya. Hayır. Aha, ne yaptı? Aa, bu sefer tam bu sefer saldırı geldi şeye. Bu sefer Juggernaut'a geldi, tamam. Oha. Ama herkes hasar aldı. Şuraya bir mesela Duke gelse herkes ölür. Mothership. Şimdi öl. Oy. Aa, Titan Speakerman de geldi. <laughs> Juggernaut'u pişiriyorlar arkadaşlar. Juggernaut pişti. Yakında kaderinizle yüzleşeceksiniz. Ölümden daha bet. Ama bunu sen T-Man'e dediğinde adam şeye dönüştü yani, Astro'ya dönüştü. Bunu deme ama yani. Bunu dersen ben derim ki kardeşim korkak bilmem ne. Şuna bak ne kadar hasar aldı bizimkiler. Ne oluyor lan? Dur bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniyenizi istiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen şunu halledip şey yapacağım. Steam bildirimi geliyor çünkü. Şuradan. Heh, tamam. Okey. Aha, ne olacak? Animasyon çok uzun bu arada. 10 dakika. Kulaklığımın şey özelliği var yani şu an o kapalı da. Böyle aynı şu an bu şeydeymişim gibi. Şu an şurada yaşıyormuşum gibi duyabiliyorum arkadaşlar. Tabii o açık değil şu an. Çok yüksek sesle. Aha.
Carrier geldi. Tüm gezegen. Dur anne, nasıl lan? Every planet, every story. Ne? Same story. Her gezegen aynı hikaye.
What's the point of going against your destiny then?
Gidişatınızın noktası ne? O tarz bir şey. Yani çabalarınız anlamsız. Bu kılıca sahip olduğum sürece bize hiçbir şey yapamazsınız. Hadi be. Karınca. Plan yapmaya çalış. Oha, sinirlendi. Dinleyin beni çocuklar. İkiniz içeri gidiyorsunuz. Enerji çekirdeğini bulun ve patlatın. Ben bunları halledeceğim. Yapma lan. Oğlum ses bende niye az? Aha. Ne koydu lan üstüne? Beni korkutamazsınız. Hadi yapabiliyorsanız yapın. Seni karınca. İlk sen, sonra iki kardeşin, iki korkak kardeşin ölecek. Hayır. O. Oo! Yeşil güç. Gizli ajan baba orada bir yardımı çaktı. Gizli ajan baba orada bir yeşil ışığı çaktı. Ben onu gördüm. Oğlum bu nasıl patlama? Her yer patladı. Böyle bir şey yok. Seslendirici olabilir. Konuşması için. Oğlum madem kalkan açtın ve yeşil ışıkla açtın, nasıl hasar aldın? Aha, ikinci saldırıyı yapıyor. Yandık. Yandık evet. Sen T-Man'e veda ediyoruz. Yapmayın. Yapmayın. Lan yeşil ışık var, bir şey yap. Aha. Oo bak gitti. Şey ileri gitti. Aa, ne oluyor? Titan kamera povuna geldik. Oğlum çok iyi lan. Bu arada animasyon çok iyi. Artı olarak ilerleyen Skibidi bölümlerinde Titan kameranın povundan göreceğiz yine bu şekilde. Bana da bir gönderme. Baya güzel. Ha bu nerenin çekirdeği kardeşim, al bunu. Patlamıyor da. Tamam da çekirdeğe böyle ateş atarsan çekirdek daha da güçlenir. Çekirdeğe güç veriyorsun yani şu an. Aha. Kaç abi kaç, patlayacak çekirdek. Evet, Titan kameraman gitti orada. Bu da başka bir çekirdeği patlatıyor.
Tamam, bu da patlayacak sanırım. Koş. Tamam, o dışarı çıktı. Ne oldu? Oğlum ne oldu şu an? Ya çekirdekler patladı. Batu oyuncu 5 kişi üyelik etmiş, teşekkür ederim, kesin hareket. Türkiye Beyliği, Türkiye. <laughs> Dakius fan Steve Man 76'ya gitmiş. <laughs> Batu oyuncu da teşekkür ederim olduğun için. <laughs> Çınar arkadaşım da arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne oluyor şu an? Şuna bak, nasıl hasarlı. Dostum kollarım yok. <laughs> O da gülüyor. Titan Speakerman de gülüyor. Burada işimiz bitmedi. Hadi ışınlanalım. Oha, yapma. Ya gel Mufo, gelme ya. Gelme. Gelme. Bu gülüşü ben biliyorum, yapma. Hepsini sinema ama şimdi sinemayı göreceğiz. Yapma. Mothership de geliyor. Işınlansan ışınlanamazsın ki. Sanırım aynen. Cooked. Piştik. Yandık, bittik, kül olduk. Devam edecek. Abi devam etmesi etme. Aynen. Bence de. Devam ederse bizim Titanların içinden geçecekler. Çok korkutucu. Peki 77. bölümde Titan TV Man kaçabilseydi. Kaçabilseydi kardeşim. Yani Astro'ya dönüşmeseydi. Abi alt yazı açık ama alt yazı yok. Ha. Herkesi base'e ışınladık. Hadi buradan gidelim Big Bro. Aha. Burada gerçekten ışından git abi. Aha. Juggernaut'ı beklemeyip ışınlanacak herhalde, öyle mi? O mantık mı? Onu özledim mi? İyi yayınlar abi demiş. Teşekkür ederim Batu oyuncu, kesin hareket. Lan bu kadar mı? Bu kadar değil mi? <laughs> Işınlanabildi T-Man. Çok iyi. Mükemmel.
Kendine bir bak. Tüm televizyonların kırılmış. Ne bekliyordun? Örnek getirdim senin için. Bunun için teşekkür et. Juggernaut VS'sinden sonra UFO gelmeden önce ışınlanmış. Dur, ne dedi orada? Bu arada animasyon çok kaliteli. That they didn't open my head here. Anlamadım. Ekrana bakalım. Bakalım abi. Aa, Juggernaut delirmiş. Yo, Juggernaut VS'sinin öncesi doğru. Dur, ne diyor? En güçlü savaşçılarını gönderdiler. Onların da planı vardı diyor. Plan. Başarısız olan plan. Aa, Juggernaut bir daha.
You missed him.
Onu kaçırdın.
You're of no use.
Hiçbir işe yaramıyorsun.
Something like that. Useless toy.
İşe yaramaz bir oyuncak gibisin.
Return to mothership.
Mothership'e geri dön.
Put your weapon in storage.
Silahını depoya koy.
From now on, you will work without your weapon.
Şimdilik silahın olmadan çalışacaksın. O cezalandırdı.
Nothing without it.
Eğer silahın dışında hiçbir şeysen sen de hiçbir şey değmezsin diyor.
Then
Vay be. Juggernaut işte kaçabilseydik, Juggernaut gelmeden T-Man ışınlansaydı Juggernaut bir azar daha yiyormuş. Bu nereden geldiğine etraf patlatacak. Boom. Evet, patladık. Biz de patladık. Ben de bu tarz bir animasyon yapayım ya yine. İleride yine bir animasyon yapmayı yayın açarız. Şimdi ise Titan Kameraman 79 Part 1'de gelseydi. Gelişmiş Titan Kameraman ama. Let's go. Chat, seslerde problem var mı? Bir ses fazla az. Oha. 79 Part 2'de yani bunu yanlış yazmış kral. Ha. Ha, direkt 79'da gelse işte 79'da bu sahnede Titan Kameraman gelse. Gelişmiş Titan Kameraman. Aha, onu yapma işte, yandık. Yandık abi. O kırmızı ışını verirsen yandık. Gel artık Titan Kameraman. Hayır. Hayır. Lan Titan Kameraman gel artık. Nerede bu adam?
Hayır. Kamera Woman da kendine hasar verdi. Öldürme kendini. Speakerman alın götürün şunu. La herkes gidiyor. Ne kadar güçlü bir ışınmış ya. Aha bir bu eksikti. Bence gel artık sen kameraman. Abi o silahla ne işe yarayacak o silah he? Bomba bomba atıyorlar bak. Bomba da değil. Adam direkt tuğla atıyor. Biri gelecek mi artık? <laughs> Oğlum biri gelsin ama artık gerçekten. Ha? Ha sonunda. Birileri gelsin artık. Sen de şu ışını kes artık. Aa G-Man geldi lan. Titan kameraman geliyordu. Oh be. Şu televizyonları patlat artık ha. Gözümüz gönlümüz açıldı ya. Abi Titan kameraman nerede peki? Buraya normalde G-Man'le Titan Speakerman gelecek. Oğlum Titan kameraman base'i patlıyor. G-Man izliyorsun herhalde kral. Ya alt yazıyı da. Bu ne, uyku modu ne? Dur ne demiş orada? Kim geri geldi demiş. Tahmin et kim geri geldi. En iyi arkadaşım senin için geldim diyor. Aa, Asuralar da geldi. Sen kameraman gelir misin abim? Oğlum başlıkta Titan kameraman yazıyor. Titan... G-Man de hasar alıyor da.
To defeat you, I am not in a distraction.
Our once glorious leader dawns into one meaningless to his title.
Aha.
What a shame you've made to your race. And now you will die.
Ne utanç diyor senin diyor. Irkına yaptığın. Şimdi yalnız öleceksin. Hepiniz öleceksiniz. O hiçbir zaman yalnız değildi. Ne?
Impossible.
İmkansız. <laughs> İşte bu.
Geldi, benim adamım geldi. Benim adam geldi. Benim adam geldi. Sonunda be. Savaşamam. Sonunda be kral.
This battle is doomed.
Bu savaş bir kıyamet.
Never can be over this instant.
Acilen başka base ilerleyin.
You will pay for your insolence.
Bunu ödeyeceksin. Emin misin kral? Ha, kaçmasına izin mi vereceğiz Watchman of the Doom'un? Gerçekten bravo yani. Başlıklı Titan Kameraman'ın Titan Kameraman'ın sahne süresi 3 saniye falan. <laughs> Enteresan sahnelerde bugün ya gerçekten. Animasyonlar kaliteliydi. Hatta ilk izlediğimiz 10 dakikalık animasyon kat kat kaliteliydi bu arada. Kat kat kaliteliydi. Başka izleyecek animasyon yok dedik. Yarım saatlik yayın oldu. Güzel oldu bence. Şunu söylemek isterim. Yani Skibidi 79 Part 2'ye dair boş verin. Dafu'a dair yaşıyorum yaşamıyorum hiçbir bilgi yok. Ben niye böyle bir detone oluyorum bilmiyorum ama çaktırmayın. Datte Bios'unda Elit Kameraman zaten çekmiyor video. Datte Bios'undan, ne bileyim Iron Kameraman'ından hiçbirinden video yok. Hiçbirinden şey yok, dur. İbio. İbio abiden, İbio da gitmiş benim Squid Game Shorts'una yorum atmış. İbio'da da yok. Spoiler var diye video atmış. Videoda diyor işte spoiler yok falan diyor, bir şeyler diyor. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir gelişme, hiçbir şey yok arkadaşlar. Dafu'a dair yaşıyorum yaşamıyorum hiçbir bilgi yok. Nerede bu adam? Biri bana söylesin. Biraz daha, biraz daha beklersek arkadaşlar bölümün gelmesi, ben 79 Part 2 bir daha yapacağım yayında. <laughs> Yayında bir tane daha 79 Part 2 yapacağım. Biraz daha biz böyle beklersek yani. Bunu yapmamı istemiyor. İstiyorsanız like atın. <laughs> Bak bir hafta önce yapmıştım. 43 bin izlenmiş de animasyon da öyle bir şey izlemişti. Animasyon güzeldi bak. Şu animasyon 10 üzerinden gelin puan. 79 Part 2 değil de ben biraz daha hani 79. bölümün ek sahnesini yapmış gibi oldu ama bence yine iyi. Şuna bak. Şuna bak. Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Ama ben en son animasyon yaptığım 8 ay 9 ay bir şey olmuştu. Düşünün yani. Ona göre bakın. Şuna bak, İngilizce atlası bile var. Her şey iyi mi? Wow. Işıklandırmaya falan bak. O nasıl? Belli değil. Lan she mi diyor? Ha, he diyormuş. Belli değil. Belirsiz. Bak buradan yürüyoruz. Hareket ediyoruz. Mario Boom'un yardımlarıyla aynen. Aha, bir bakıyoruz burada Titan Speakerman.
2 saatte yaptım. Dafuk. Yap hadi bir 5 günde yaparsın sen de animasyon. Uzun zaman oldu. Artık saklanmak yok. Evet. Bak bitiş müziği bile var bak. Bak bak. Ses hadi. Duydun mu? O ses bile var. Hepsi var yani. Ben gerçekten yuukrp boğum. Yuukrp boğum ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük yayınımız böyle olsun. Yarın yine Squid Game ile alakalı video gelecek. Ondan sonra vlog gelecek. O zaman kendinize cici bakın. Hepinizi seviyorum. Bağış atanlara, abone olup üye olanlara teşekkür ederim. Kesenize bereket. Like atsanız bile yeter. Biraz zayıf olmuş. Abi zaten 8 ay boyunca yapmamış. Ben animasyon profesyonel de değilim yani. Bir kere denemişim. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Başka yerde görüşmek üzere. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Yine yayınlara başlayacağız. Bir şeyler yapacağız. Bakacağız nasıl olacak bilmiyorum. Yoğunum moğunum bir şeyler yapacağız ama. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.